Merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün size Rusya'da nasıl evlenirsiniz, Rusya'da evlilik işleri nasıl oluyor, ne gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Şöyle, kız arkadaşınız var, erkek arkadaşınız var Rusya'da ve Rusya'ya evlenerek gitmek istiyorsunuz diyelim. Öncelikle bu işlemi resmi olarak Rusya'da yapmanız, eğer Rusya'ya gidecekseniz ve Rusya'da yaşayacaksanız ve eşiniz de zaten oradaysa bu işi Rusya'da yapmak, Rusya'da evlenmek daha mantıklı. Şöyle erkek tarafı olarak sizin ihtiyacınız olan tek şey, Rusya'da evlenmek için ihtiyacınız olan tek şey apostilli bekarlık belgesi. Bunu hükümet konağından veya nüfus müdürlüğünden de alabilirsiniz. Bunu aldıktan sonra sizin tarafınıza düşen hiçbir şey yok. Turist vizesiyle ama minimum 3 aylık turist vizesiyle Rusya'ya gidiyorsunuz. Rusya'ya gittikten sonra burada registrasyon kaydınızı yaptırıyorsunuz. Bunu Rus olan eşinize veya partnerinize söylediğinizde o yapar. Bunu çok fazla geçirmemeniz gerekiyor. 7 gün veya 10 gün içerisinde bu kaydı yaptırmanız gerekiyor. İnternet üzerinden yapabiliyorsunuz bu registrasyonu. Bekarlık belgenizi aldıktan sonra Rusya'ya gidiyorsunuz. Rusya'ya gittikten sonra eşiniz sizin registrasyon kaydınızı yaptırıyor. Yani adres kaydını İçişleri Bakanlığı'na veya karakola yaptırmak zorunda. Bunu yaptırmadan evlenemiyorsunuz. Burada bir adresinizin gözükmesi gerekiyor. Bu oturum izni için vesaire değil. Bunu her geldiğinizde bir aydan fazla kalıyorsanız registrasyon kaydınızı yaptırmanız lazım. Online olarak da yaptırabiliyorsunuz. Hatta online olarak yaptırabiliyorsunuz sadece. Artık kimse uğraşmıyor öyle karakola gidip buraya gidip. Bu kaydı yaptırdıktan sonra eşinizin üstüne bütün her şey düşüyor. Eşinizin sizin bekarlık belgenizi apostilli unutmayın. Apostilli olmazsa hiçbir şey yaramıyor. Burada evlenemezsiniz. Bekarlık belgenizin apostilli olması gerekiyor. Bekarlık belgenizi alıyorsunuz, yeminli tercümana götürüyorsunuz. Türkiye'de götürmeyin, çok pahalı. Burada yaptırın, çok daha ucuza geliyor. Maksimum 1000 liraya falan patlıyor. Eşiniz sizin pasaportunuzu ve sizin apostilli bekarlık belgenizi alıp yeminli tercümana gidiyor, çevirttiriyor ve daha sonrasında evlilik müracaatı yapacağınız yeri daha önceden kontrol etmeniz gerekiyor. Çok geçe bırakmayın. Geçe bırakırsanız eğer randevu bulamazsınız ve sen vize süreni geçirdiğin için burada evlenemezsin, bir evlilik yapamazsın. O yüzden buraya gelmeden önce eşinizin randevulara bakması lazım ve gider gitmez ilk hafta, bir hafta içerisinde bu işinizi halledin. Bir ay sonra evlenin, 2 ayda rahat rahat takılırsınız. Hiç bunları düşünmezsiniz, belgeler vesaire. Sonra da geri dönüp vizenizi alırsınız tekrardan. Aile vizenizi alırsınız.
Pasaportunuzun da translate edilmesi gerekiyor. Pasaportunuzu translate ettikten sonra, çevirdikten sonra Rusça'ya gidiyorsunuz, başvuruyorsunuz. 100 lira gibi bir ücret ödüyorsunuz. Hiçbir şey, herhangi bir sağlık kontrolü vesaire yok. Bu 100 lirayı ödedikten sonra sizin kaydınızı alıyorlar, imzanızı alıyorlar vesaire. Bütün her şey tamamlanmış oluyor. Sadece size bir tane belge veriyorlar işte. Şu günde, şu saatte olun. Şurada, burada olun diyorlar. Nereden aldıysanız randevunuzu artık. Evliliği iki şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz bir ofise gidersiniz. Ofiste yani katılımcı olmadan, yani kimseyi çağırmadan da evlenebilirsiniz. Birilerini çağırarak da evlenebilirsiniz. Birilerini çağırarak evlenmek daha güzel oluyor. Onun için de herhangi bir masraf gerekmiyor. Çok kolay. Apostilli belgenizi çevireceksiniz. Pasaportunuzu Rusça'ya çevireceksiniz. Bu işlemlerin hepsini Rusya'da yapın, daha ucuza geliyor. Daha sonrasında herhangi bir şeye gerek yok. Bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğeni atarsanız da sevinirim. Teşekkürler tekrardan.